Tamam, röntgenin iyi görünüyor, geçebilirsin. Aa, çok güzel, sen de geç. Ah, olamaz, bu kesinlikle işe yaramayacak. Ay! Gel bakalım, hemen tarayıcıya giriyorsun. Aman tanrım, sen ne yapıyorsun? Tabelada yiyecek içecek sokmak yasaktır yazıyor. Çık dışarı. Dur bakalım küçük hanım, tek boynuzlu atlara ayrıcalık yok. İçeri yiyecek sokmadığından emin olmalıyım. Yanımda hiçbir şey yok, yemin ederim. Öyle mi? Peki yerdeki ne? Skittles, biliyordum. Evet, haklıymışım. Şurada şekerler var. Hadi ama ver bakalım şunu. Bir şeyler sakladığını biliyordum. Hem de bir sürü şey. Nasıl? Bu kadar çok paketi nasıl sakladın? Geldikçe geliyor. Hadi ama artık neredeyse bitmiştir. Aa! Oh! Aman tanrım, yere fena düştü. Hey, al bütün şekerlerini. Tabelaları görmedin mi? Yiyecek yasak. Ah evet, şunları alayım da gideyim. Öf, yakalandığıma inanamıyorum. Hey, şekerlerden biri file çorabıma sıkışmış. Ama bu aklıma harika bir fikir getirdi. Pekala şekerler, sizi çoraba tutturma zamanı. Tamam, bu da sonuncusu ve bitti. Harika oldular. Şimdi tekrar deneyelim. Yine mi sen? Seni demin göndermedim mi? Seni tekrar kontrol edeceğim çünkü güvenilmezsin. Pekala, bir şey görmüyorum. Geçebilirsin. <laughs> İçeri girebildim işte. Şimdi şekerlerimin tadını çıkarma vakti. Hey, bize de şeker verir misin lütfen? Ay, zavallı boynuzum. Ama şu şeker kendimi daha iyi hissetmemi sağlayacak. Ah, olamaz. Şu tabelaya bak, yiyecek yasakmış. Şekeri geri koyayım. Ceketimin altına onu güzelce saklayabilirim. Ah, olamaz, bağcıklarıma bana ihanet ettiler. Ay, <laughs> bu canımı yaktı. Ah, olamaz. Şekerim nereye gitti? İşte orada. Eyvah, bu hiç iyi değil. Ay, pardon, ben de tam gidiyordum. İyi günler. Ah, talihsizlik oldu. Bağcıklarımı düzgün bağlamamak benim hatamdı.
İşte bir daha düşmem. Aptal bağcıklar. Hey, bir dakika. Sanırım bir dahim. Aha, bu kadar kolay olduğuna inanamıyorum. Şimdi tekrar bir deneyeyim. Dur bakalım. Seni bir kontrol etmem gerek. Çünkü daha önce üstünde şeker vardı.
Okay.
İyi, geçebilirsin. Evet, çok iyi işe yaradı, harika. Bunun bu kadar iyi işlemesine inanamıyorum. Çok da kolaydı. Şimdi şekerleme bağcıklarımın tadını çıkarayım. O çocuk bağcıklarını yiyor. Belki de benim bilmediğim bir şey biliyordur. İğrenç. Pekala, bütün gazozları yanıma aldım. Bir dakika, içecek yasak mıymış? Aa, hayır. Ama içeceklerimden vazgeçmek istemiyorum. Hey, o hemşire ne yapıyor? Vay canına, elindeki de kocaman bir şırınga. Bir dakika, şırınga. Boş bir şırınga. Aman tanrım, tabii ya, çözüm yolu bu. Hadi tek boynuzlu at sihri, beni yarı yolda bırakma. O şırınga bana lazım. Popit mi? Almaya çalıştığım o değildi. Boynuzuma konsantre olmalıyım. Yok, o da değil. O ne işe yarıyor? Bilmiyorum bile. Boynuzumu daha güçlü çevirmeliyim. Bir dakika, o kız orada ne yapıyor öyle? Ay canına, amma tuhaf. Pekala, bu sefer olacak. Evet. Nihayet kaptım, şırınga benimdir. Pekala, şimdi ikinci aşamaya geçelim. Yani şırıngayı gazozla doldurmaya. Vay canına, bayağı sıvı alabiliyor. Evet, şu kolaya bak. Oo, bu planı nasıl daha iyileştireceğimi biliyorum. Tamam, doktor önlüğünü giydim. Şu başlık da lazım. Boynuzum engelliyor. Ah, neyse, sanırım oldu. İçeceklerim yanımda, gitmeye hazırım. Merhaba, hastaları dolaşıyordum. Sana da biraz tuhaf gelmedi mi? Oh, geçebildim. Ne? Daha da mı ilaç? Hey, benim korkma. Bak, sana ikram edecek şeyler de getirdim. İzle. Çok iyi. İçlerinden seçmen için birkaç tane getirdim. Vay canına, bu müthiş. Çok zekisin. Aa, bu çok iyi geldi.
Selam, günün nasıl geçiyor? Ha, bayağı iyi ama lütfen tabelalara dikkat edelim. İçeri bir şey sokmaya çalışıyor musun diye bir kontrol etmem gerek. Tam düşündüğüm gibi, ya şurada ne varmış? Peki, boynuzun arkasında? Hey, bütün tatlılarını al ve git buradan. Tamam, üzgünüm. Ah, bak bir hamile. Bana çantasından ne gösteriyor öyle? Ne? Jelibon ayıcık mı? Onları nasıl içeri sokacak ki? Oo, bebek gelecekmiş. Pardon, geçebilir miyim? Aa, tabii tabii. Ne? Üzerine aramadı bile. Aa, yeter ama bu çikolataları içeri sokacağım. Bana yardım et. Tüh, hiç olmadı. Hey, çorabım. Bu işe yarayabilir. Pekala, eteğin için dışına çeviriyorum. Sonra birkaç çorap gerekecek. Onları çengelli iğneyle eteğin lastiğine tutturuyorum. 3 tanesi yeter. Sonra çikolatalar çorabın içine giriyor. Eminim bir sürü sığacak. Bu yaptığım en akıllıca plan sanırım. Pekala, şimdi iyice içeri sokayım. Sonuncusu da tamam. Şimdi tek yapmam gereken eteği çevirip eski haline getirmek. Ay, yerine dön çikolata. Eminim beni tanır. Saçımı değiştirsem iyi olacak. İşte turuncu iyi olur. Hem de güzel. Merhaba. Aa, bebeğiniz mi olacak? <laughs> Buyurun, size kapıyı açayım. Huhu, planım işledi. Hey, ben geldim. Bak, içeri biraz çikolata sokmayı başardım. Aa, aman tanrım, teşekkürler. Tatlı diye ölüyordum. Bu çikolata nefis. Pekala, randevu vaktin geldi. Ah hayır, çikolatamı bitiremedim daha. Öf, sanırım bunları sana vermeliyim. Tamam, her şey iyi olacak. Ama çikolatamı çok özleyeceğim. Pekala, gitsem iyi olacak. Of ya, çok üzüldü. Ben de onun için üzüldüm. Keşke onun için yapabileceğim bir şey olsa. Ha, bir dakika, küpelerim. İşte gereken de bu. Hey, bekle bir dakika. Sana küpe lazım. Bu büyük halka küpeyi ve birkaç jelibon ayıcığı alıyorum. Sonra bunları halkaya geçiriyorum. İşte bir çift küpe.
Dur bir dakika, oraya geleyim. Tamam, işte bu küpeleri tak. Aman tanrım, bunlar jelibon. Bu harika. Sen dünyanın en iyi arkadaşısın. <laughs> Randevu vaktin geldi. İyileşeceksin. İyi şanslar. Hadi çabuk ol şimdi. Dur sana bir bakayım. Bir dakika. Küpeler. Bu küpeler çok havalı. Biraz yakından bakabilir miyim? Geç kalıyorum ama değil mi? Ha, haklısın. Pekala. Geç. Yaşasın. Geçmeyi başardım. Şimdi atıştırmalığımı bitireyim. Jelibonu neredeyse çikolata kadar seviyorum. Her halükarda tatlı harikadır. Sen bir yere gizlice yiyecek sokmak için tek boynuzlu at sihrini nasıl kullanırdın bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.